Bu videomuzda sizlere TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor 2021 yarışmasına yedeklerden doğru katılan yeni yarışmacı Öykü Uysal hakkında hızlı bir şekilde bilgiler vereceğim. Ancak öncesinde bu tarz videoların devamının gelebilmesi için videoyu beğenip bildirimleri açarak kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdiyseniz hemen videoya geçelim. Survivor 2021'de Gönüllüler takımında yarışmaya başlayan Öykü Bulut Uysal 5 Şubat 1990 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. 2015'te 9 Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun olan yarışmacı evli ve bir çocuk annesi. 7 yıl boyunca lisanslı bir şekilde handbol oynayan Uysal'ın ilgilendiği spor dalları arasında fitness da bulunuyor. Yaşantısını Uşak'ta sürdürüyor, iyi derecede İngilizce biliyor ve spor salonu işletmeciliği yapıyor. Atletik yapısının yaptığı sporlarla ilgili olduğunu belirten Öykü Uysal, geçmiş yıllarda model olarak da çeşitli yarışmalarda dereceler elde etti. Tam bir hayvanseverdir, kedileri ve köpekleri çok seviyor. Beşiktaş futbol takımını tutuyor ve Kova burcu. 1.70 boyunda ve 53 kilo olan yarışmacı aslen İzmirli. Facebook ve Instagram'ı aktif bir şekilde kullanıyor ve bu videonun hazırlandığı esnada Instagram'da 1500'e yakın takipçisi bulunuyor. Ancak bu sayının Survivor 2021 yarışmasının da etkisiyle hızla yükselmesi bekleniyor. Sporu hayatının vazgeçilmez bir parçası olarak tanımlayan Öykü Uysal, Survivor'da hırsını ve kazanma isteğini her daim ortaya koymayı hedefliyor.